Merhaba arkadaşlar, ben Şeref Durmuş. Anorganik kimya dersinde bu hafta halojenler konusunu işleyeceğiz. Halojenler 7A grubu elementleriydi. Peki bugün neler kazanacağız? Flor, klor, brom ve iyotun fiziksel ve kimyasal özelliklerini, doğada bulunuşunu ve önemli bileşiklerini, elde edilme yöntemlerini, kullanım alanlarını öğreneceğiz. 7A grubu elementlerinden olan flor, klor, brom, iyot halojen olarak bilinir. Halojen tuz yapıcı anlamına gelir. Elektron dizilişleri NS2, NP5 şeklinde biten halojenler 7 değerlik elektrona sahiptir. Atom numaraları soy gazlardan bir eksik olup kararlı bileşiklerinde -1 değerlik alır. Halojenlerin iyonlaşma enerjileri ve elektron negatiflikleri çok yüksektir. Evet, periyodik cetvelde hatırlayacak olursak elektronegatiflik şu şekildeydi arkadaşlar. Yukarı ve sağa doğru artıyordu. Bu şekildeydi. Halojenlerden türeyen anyonlara flor, klor, brom ve iyot -1 anyonlarına halojenürler denir. Halojenler çok aktif olduklarından tabiatta diatomik yapıda ya da bileşikleri halinde bulunabilirler. Bunu oksijenden tekrar hatırlayacak olursak oksijen de çok aktif bir element olduğu için 6A grubunda olmasına rağmen evet 7A'ya yakınlığını da dikkate alabiliriz. Oldukça aktif. Aktif olduğu için tek başına bulunmuyor. Tek atomlu haldeyken çok kararsız olduklarından her bir halojen atomu birer elektronlarını ortaklaşa kullanarak kararlı soygaz elektron düzenine geçer. Halojenler hidrojenle tepkimeye girerek hidrojen halojenürleri verir. Hidrojen halojenürler suda çözünerek hidrohalojenür asitlerini oluşturur. Hidroflorik zayıf bir asittir. Fakat diğer hidrohalojenürlere göre çok kuvvetli asitlerdir. Diğer hidrohalojenür asitler ise çok kuvvetli asitlerdir. Hangileri bunlar? Hidrojen klorür, hidrojen bromür ve hidrojen iyodür. Hidrojen florür, hidrojen iyodür çok kuvvetli olmasına rağmen kararsızdır ve hemen elementlerine ayrışır. Asidik özellik flor asidinden iyot asidine doğru artar. Evet, flor, klor, brom, iyot diye düşünecek olursak sıralama burada önemli bizim için. Biz bunları reaksiyonlarda kullanacağız arkadaşlar. Bu sıralamayı bilmeniz gerekiyor. Bir de halojenlerin oksijenli asitlerine halojen oksiasitleri denir. Bunlar da X, bizde burada halojeni temsil etmek üzere HXO, HXO2, HXO3, HXO4 şeklinde gösterirsek oksijen miktarı artınca asitlik artıyor arkadaşlar. Şurada tekrardan gösterecek olursak buradaki X'ler halojenler arkadaşlar. Halojenler kimlerdi? Flor, klor, brom, iyot. Biz bunlardan bahsediyorduk.
Evet, halojen oksasitlerin sırasına bakacak olursak flor, klor, brom ve iyot şeklinde devam ediyor. Bu sıralama da bizim için çok önemli. Kimyasal da reaksiyonlar buna göre meydana geliyor arkadaşlar. Flor elementine geçecek olursak, flor deyince ilk aklımıza gelmesi gereken özellik periyodik cetvelin en elektronegatif yüksek olan element. Elektronegatiflik flor atomuna göre belirleniyor. Elektronegatiflik değeri 4'tü arkadaşlar. Flor çok elektronegatif olması bize neler kazandıracak? Bununla, bu şekilde düşünerekten floru düşünmeye devam edelim. Oda sıcaklığında açık sarı renkli, keskin kokulu ve çok tahriş edici bir gazdır. Halojenler içinde en küçük atom yarıçapına sahip olan flor elementidir. Evet, atom yarıçapı neydi arkadaşlar? Atom yarıçapını belirtecek olursak merkezimizde bir çekirdek vardı. Çekirdeğin en dış yörüngedeki elektron yörüngemize olan uzaklığımıza yarıçap diyorduk arkadaşlar. Örneğin iki yörüngesi olan bir elementi düşünelim. Bu uzaklık yarıçap veya atom hacmi olarak biliniyor. Dolayısıyla elektronegatifliği en yüksek olan ve en iyi yükseltgen de flor elementidir. Flor çok aktif olduğundan soy gazlar hariç tüm elementlerle doğrudan reaksiyon verebiliyor. Peki doğada nasıl bulunuyor? Florun doğada bulunan en önemli bileşiği fluorit. Doğada tek izotopu bulan 22 element var. Bunlardan birisi de flor arkadaşlar. Flor bunlardan başka kriyolit ve apatit mineralleri halinde bulunur. Evet, bu kriyolitte sodyum, alüminyum gibi bileşikler var bunların yanında. Kalsiyum ve flor ise kalsiyum ve fosfat grubu var. Ayrıca flor az miktarda da olsa deniz ve bazı kaynak sularında diş ve kemik ve kanda bulunuyor. Peki şimdi biz fluorit deyince ne anlayacağız veya kriyolit, apatit? Evet, dışarıda doğaya çıktığımız zaman bir doğa gezisinde veya yeterli derinliklerde bazen bunlar bulunabiliyor. Evet, fluorit, kriyolit ve apatit bunlar oluyor arkadaşlar. Şekildeki gördüğünüz bunlar mineraller. Evet, anorganik kimyanın temeli bunlar. Yani tek başına bir element halinde değil, bileşikler halinde bulunuyor. Evet. Elde edilme yöntemleri. Bunlar nasıl elde ediliyor? Elementlerin en elektronegatifi olduğundan ve floru yükseltgecek başka bir yükseltgeme aracı olmadığından tek elde edilme yöntemi elektrolizdir. Sıvı hidrojen florürün elektroliziyle anotta flor gazı oluşur.
Onun haricinde flor suyla atomal halde oksijen açığa çıkaracak şekilde reaksiyon verir. Reaksiyonumuzu görüyoruz. F2 artı H2O bize atomal oksijeni veriyor. Atomal oksijen bu halde durmaz. Havadaki oksijenle birleşir ve ozon formuna geçer. Yüksek oluşum entalpisinden dolayı hidroflorik asitin oluşumu 4000 santigrat derecelik sıcaklık verebilir. Hidrojen ve flor eksi 78 santigrat derecede herhangi bir reaksiyon olmadan saklanabilir. Fakat katalitik olarak etki eden demir, bakır, nikel gibi elementlerin çok azı bile ortamda bulunmamalıdır. Hidrojen florür suda çok kolay çözünür. Sulu çözeltisi florür asidini alır. Florür asidi camı şiddetle aşındırdığından dolayı platin, parafin veya polietilen kaplarda saklanır. Hidrojen florün erime noktası eksi 83,1 santigrat derece, kaynama noktası 19,54 derecedir. Santigrat derecedir. Kullanıldığı yerler, florun endüstride kullanılan önemli polimeri teflon. Teflon adıyla bilinen politetrafloroetilendir. Evet. Bileşiğimiz CF2. Peki bu CF2 nasıl oluyor arkadaşlar? Bir de en altında N var. Evet. Bu bir polimer. Polimer ürünü organik kimyadan gördüğünüz üzere CF2'ler arkadaşlar karbon karbon bağı birbirine bağlanmak kaydıyla çok sayıda karbon karbonun, bu bir monomer. Bundan n tane var diyor bize. Yani çok yüksek sayıda var. Bunlara kimler bağlı arkadaşlar? Flor. Açık yapısı bu şekilde. İşte bu teflon yapısı. Teflon deyince aklımıza bu gelecek. Buralarda flor elementlerimiz var. Florlarımızı eklemeyi unutmayalım. Bu bu şekilde devam ediyor. Teflon elektrik yalıtımında, yüksek sıcaklığa dayanıklı plastik üretimde ve mutfak eşyası yapımında kullanılır. Flor, buzdolabında soğutma işlemlerinde kullanılan freon gazı bileşiminde kullanılır. Evet, freonun kapalı formülünü görüyorsunuz. Evet, şimdi de klor elementimize geçiyoruz. Klor doğada bulunuşu. Klor halojenlerin doğada en çok bulunanıdır. Klor doğada yalnız volkan gazlarında serbest halde bulunur. Bunun dışında klorürler halinde bulunur. Deniz suyu büyük ölçüde klorür içerir. Örneğin okyanus suyunda %2 civarındadır. Jeolojik devirlerde denizlerin buharlaşmasıyla geriye sodyum klorür, magnezyum klorür yatakları kalmıştır. Apatit belirli miktarda klor içerir. Klor iki kararlı izotopun klor 35 ve klor 37'nin karışımıdır.
Elde edilme yöntemleri: klor, tuz yatakları ve deniz suyunda sodyum klorür, potasyum klorür ve magnezyum klorür gibi tuzları şeklinde bulunur. Klor, endüstride ve laboratuvarda ergimiş sodyum klorür tuzunun sulu çözeltinin elektrolizi ile elde edilir. Elektroliz olayında anottan klor gazı açığa çıkar. Klor sarı yeşil renkli bir gazdır. Havadan 2,5 kat daha ağırdır. Klor gazı solunum organlarını çok kötü şekilde yaralar. Bu nedenle Birinci Dünya Savaşı'nda öldürücü gaz olarak kullanılmıştır. Evet, günümüzde hala Suriye'de kimyasallar kullanıldığı tespit ediliyor. İşte bu klor gazı. Bunlar biz nerede dikkat edeceğiz? Evlerimizde özellikle temizlik ürünleri, çamaşır suyunda bu klor miktarını oldukça az kullanmak durumundayız. Oradaki kullanım talimatlarını okumak durumundayız. Eğer anne ve babamız da bunları kullanıyorsa evde veya evde başka bireyler bunu kullanıyorsa onlara da doğru bir şekilde nasıl kullanacağını siz oradaki talimatları okuyarak söyleyebilirsiniz. Evet, klor molekülü çok kararlıdır. Erime noktası eksi 101,5 santigrat derece, kaynama noktası eksi 34,4 santigrat derecedir. Kullanıldığı yerler klorlu sudaki hipoklorit iyonları ile iyi bir mikrop ve bakterici öldürücü özelliğinden dolayı içme suyu ve yüzme havuzlarına dezenfektan olarak kullanılır. Ayrıca klor kağıt ve tekstil sanayinde ağartıcı olarak kullanılır. Evlerde çamaşır temizleyicisi olarak kullanılan kütlece %5'lik sodyum hipoklorit çözeltisi, klor gazının soğuk sodyum hidroksit, diğer ismi sudkostikti, tepkimesinden elde edilir. Elde edilen karışım javel suyu olarak bilinir. Yani çamaşır suyu arkadaşlar. Evet, en önemli polimer ürünü polivinil klorürdür. PVC diye bizim bildiğimiz camlardaki plastiktir. Hidroklorik asit pas giderici olarak kullanılmasının yanı sıra organik bileşikleri etki ettirilerek klorlu ürünlerin elde edilmesinde yararlanılır. Evet, sodyum klorürün derişik sülfürik asit ile reaksiyondan hidroklorik asit elde edilmesi gerek laboratuvarda kullanılan bir yöntemdir. Evet, şimdi broma geçiyoruz. Brom doğada bulunuşu, oda sıcaklığında tek sıvı ametal olan brom koyu kırmızı renkli, oldukça yoğun ve kolaylıkla buharlaşan bir halojendir. Brom doğada sodyum, potasyum, magnezyum bromürleri halinde bulunur. Brom insanlar ve canlılar için son derece kanserojen bir maddedir. Brom normal şartlar altında kaynama noktası artı 58,8 santigrat derece olan bir sıvıdır. Bromun organik bileşiklerinden metil bromür haşerat ve güverelere karşı böcek öldürücü olarak kullanılır.
Bromun en önemli bileşiklerine geçecek olursak fotoğrafçılıkta kullanılan gümüş bromürdür. Hidrojen klorürden daha kuvvetli bir asit olan ve bu özelliğiyle bazı mineral cevherlerini çözmede kullanılan hidrojen bromürdür. Evet, hidrojen bromür brom buharları ve hidrojenden küçük bir enerji çıkışıyla elde edilir. Hidrojen kaynağı olarak seyreltik sülfürik asit, diğer ismini de söyleyelim, zaç yağı kullanılmalıdır. Evet, iyot. İyot doğada deniz yosunlarından izole edilebiliyor. Elde edilme yöntemleri dünyada iyot üretimi için yosunların küllerinde bulunan %0,4'lük veya binde 4'lük iyodür ve Şili güvercinesinde bulunan sodyum iyodattan yararlanılır. Oda sıcaklığında siyah yakın bir renkte kristaller halinde bulunur. Buharı koyu menekşe rengindedir. 114 santigrat derecede erir ve 183 santigrat derecede kaynar. Organik çözücülerde daha çok çözünür. Alkol içeren iyodür çözeltileri tentürdiyot olarak bilinir ve tıpta antiseptik olarak kullanılır. Suni olarak elde edilen iyot 131 izotopu tiroid kanserin tedavisinde ve beyin tümörlerinin yerini bulmada kullanılır. Organik bileşiklerden yodoform dişçilikte antiseptik olarak kullanılır. İyot nişastaya lacivert renk verdiği için organik maddelerde nişasta tayininde kullanılır. Beslenmede metabolizmanın hazırlanmasının devamı için iyoda ihtiyaç vardır. İyot eksikliğinin yol açtığı hastalıkların başında basit guatr gelir. Bu hastalık daha çok denizden uzak iç bölgelerde görülüyor. Haftada 1 miligram iyodun vücuda alınması bu hastalıktan korunmak için yeterlidir. Bunun için iyotlu sofra tuzu kullanılır. Evet, bu haftaki videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.